Mağara nedir? Video başlığı size oldukça saçma gelebilir. Mağara nedir? Mağara işte herkes bilir. Dağlardaki büyük küçük oyuklar. Aslında haklısınız. Bunu herkes bilir. Ancak çoğumuzun bilmediği bir şey var. Yeryüzünde birbirinin aynısı iki mağara bulamazsınız. Buna rağmen dünyadaki bütün büyük mağaralar aynı yolla oluştular. Bu mağaralar suyun kireç taşı ve mermer gibi taşları eriterek yer altını ve dağların içini boşaltmasıyla oluştu. Bazı büyük mağaraların oluşumu altmış milyon yıl önce başladı. Yağmurların yağmasıyla ve nehir yataklarının yer değiştirmesiyle birlikte kayalar çatlayıp aşınmaya başladılar. Bu bölgedeki taşlar genellikle kireç taşıdır ve hafif asitlerle bile eriyebilirler. Bu taşları eriten asit ise yağmur suyunda bulunur. Yağmur damlaları yolları boyunca karbondioksit gazını havadan ve topraktan çekerler. Bu gaz da yağmur damlalarını karbondioksit asitine dönüştürür. Böylelikle milyonlarca yıl önce kireç taşı yataklarına yağan asitli yağmurlar kayaları yavaş yavaş çatlatıp bu çatlakları giderek derinleştiriyordu. Zamanla yeni çatlaklar oluşup bunların genişlemesiyle uzun yeraltı tünelleri oluşuyordu. Birbirini kesen tüneller yeraltı galerilerini meydana getiriyorlardı ve böylelikle mağaralar oluşuyor. Bu mağaralara kara mağarası deniliyor. Başka mağara türleri de var. Örneğin deniz dalgalarının kıyıdaki kayalara vurmasıyla kıyı şeridi boyunca oluşan deniz mağaraları. Bu dalgalar kayaları eritmek yerine uzun yıllar boyunca onları kum taneleriyle aşındırıyorlar.